Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Ayşe rezil rüsva edildi. Nisa Bölükbaşı masaya yatırınca saç baş kavgalarına ramak var. Kılıçlar kınından çekildi. Meğer T V sekiz ekranlarının reyting rekortmeni yarışması, Nisa Bölükbaşı'nın şampiyonluk kupasını havaya kaldırmasıyla birlikte kısa bir ara verdi. Nisa Bölükbaşı'dan ise Ayşe Yüksel'e çok çarpıcı açıklamalar gelince, rezil rüsva etti, yorumları yapıldı. Masaya her şeyi tek tek yatıran Bölükbaşı, saç baş kavga edeceklerini gösterdi. İşte kılıçları kınından çeken o sözler. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasında Ayşe Yüksel adaya tam bir buçuk ay sonra giriş yapmıştı. Evrim Keklik ve Nisa Bölükbaşı'yla daha samimi olan Ayşe Yüksel daha sonra Nisa Bölükbaşı'yla arasının açılmasına neden olan tartışmalara girmişti. Şimdi ise büyük bomba çok fena patladı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor Nisa Bölükbaşı, Hakan Gence'ye vermiş olduğu röportajda şok sözlere yer verdi. Nisa Bölükbaşı, yarışmacılar, kadın şampiyon çıksın istiyorlardı ama sadece kendilerinin olmasını istiyorlardı, başka kadın olsun istemiyorlardı. Nagihan mesela kendisinden bahsediyordu. Ben herhangi bir kadın orada olsaydı onu desteklerdim, sözlerini dile getirdi. Devamında ise Nisa Bölükbaşı, Survivor yarışmasında önce arkadaş sonra kanlı bıçaklı olduğu Ayşe Yüksel'e bomba açıklamalarda bulundu. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmacısı olan Ayşe Yüksel'e Nisa Bölükbaşı, dokunulmazlık sembollerini aldığınızda kendinizi koruyorsunuz bir yere kadar. Mesela Ayşe dedi ki, ben Nisa'yı potaya sokuyorum zaten çıkabiliyorsa başarılı demektir, dedi. Başarılı kadını sokmayacağını açıklamasına rağmen kendisi potaya girince Nagihan'ı potaya soktu. Bunun üzerine bir de dedi ki, ben Nagihan'ın gitme oranını düşünüyorum, dedi. Hani, başarılı kadını sokmayacaktın potaya. Kendisiyle çelişiyor orada insanlar, sözlerini dile getirdi. Ayşe Yüksel'in ikili oynadığını dile getiren Nisa Bölükbaşı, adeta verdi veriştirdi. Ayşe Yüksel ve Nisa Bölükbaşı'nın şu sıralar kanlı bıçaklı oldukları ve birbirlerinin yüzlerine bile bakmadıkları yönünde iddialar gündemi sallasa bile Ayşe Yüksel'den henüz bir açıklama gelmedi. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.